Allah'ın izni olmaksızın hiçbir nefis için ölmek yoktur. O süresi belirtilmiş bir yazıdır. Kim dünyanın yararını, sevabını isterse ona ondan veririz. Kim ahiret sevabını isterse ona da ondan veririz. Biz şükredenleri pek yakında ödüllendireceğiz. Allah'ın izninin dışında kimse için ölmek yok. Buna e, intihar eden de dahil, kaza geçirip ölen de, hastalıkta olan da hepsi Allah'ın izniyle belirlenmiş bir kader içinde olduğunu söylüyor Allah inşallah.
Evet. İnşallah.
Dünyanın sevabını isteyene, e, dünyanın nimetlerini çalışana dünyanın nimetlerini ama ahiret için çalışana da ahiretin nimetlerini vereceğini bildiriyor Allah inşallah. Her nefis ölümü tadıcıdır. Kıyamet günü elbette ecirleriniz eksiksizce ödenecektir. Kim ateşten uzaklaştırılır ve cennete sokulursa artık o gerçekten kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı aldatıcı metadan başka bir şey değildir. Kıyamet günü herkesin ecirlerinin eksiksizce ödeneceğini bildiriyor Allah. Dünya hayatının da e, aldatıcı bir e, yararlanma olduğunu söylüyor inşallah. Asıl çabalanması gerekenin ahiret olduğunu.